Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşur.
Beyefendi kafanız yarıldı. İyi misiniz beyefendi? İyi misiniz?
Abi biraz kötüyüm de hastaneye gideceğim.
Nasıl? Amına koyayım kafan yarıldı.
Abi, abi araba kötü ya.
Reis geç. Geç reis, ben götüreyim seni, geç.
Ah, abi ne oldu aniden canıma çıksın ya sen benim. Ah.
Ya reis özür dilerim, kusura bakma. Bak benim daha tanıdığım bir yer var bak. Oraya gidelim reis.
Yok yok hastaneye ağrıyor.
O benim tanıdığım bir yer var reis, benim tanıdığım.
Yapma yapma. Hastane hastaneye sür acil.
Yok yok bak şey bu. E, kayropraktik, kayropraktik.
Acil.
Sen şu köşede halledek gel.
Yapma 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 merdivenler hayır arabam gidiyor.
Dur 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 dur. Tamam.
Hayır.
Gel. İn.
Hayır. Hayır.
İn. Arabadan in.
İnemem abi.
Arabadan in. Gel ben seni kuş gibi yapacağım amına koyayım gel. He. Şimdi. <laughs> Ya sen niye çobana <laughs> benziyorsun amına? Uzan şimdi uzan uzan uzan. Ya ne yapıyorsun?
Bak he.
Bak hem. Bak şimdi bak şimdi.
Tamam.
Bak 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 bak. Hop. Da, o düzeldi mi, var mı bir şey?
Aa, aa bir şeyler oluyor la. Ne oluyor la?
Reis sen fe ya ben vurdum da felç kaldın sanırım reis, ne yapacağız? E, güzellik senin adın ne adın? Adın ne senin yavrum?
Abi ne yapıyorsun abi? Elini çek abi.
Yavrum adın ne yavrum?
Abi bağırırım bak.
Şşş, sesini çıkarma. Remzi. Ee, abi senin üstünde ama Remzi yazıyor.
Remzi mi? Ben nerede üstümde?
Üstünde işte Remzi yazıyor. Remzi Kurtul. <laughs> Üstünde yazıyor abi.
Ha? Ya,
Öyle değil mi abi? Şey ben şey.
öyle onu deme, onu giderim. Gerçek değil.
Hayır şey ben ya yeni yeni başladım da abi server.
Ha, senin ismi neydi? Server ne?
He abi şey e, ne ne diyorsunuz onu burada siz?
Yok karıştırma, rol yapma yapma.
Şehir şehir. Tamam tamam şehir.
Bir şey madem yapıyordu ya.
Tamam yaz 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 P M P M at cana.
P M ne?
Ay S M S at abi, buyur benim diye.
Tamam ben konuştum. Şeyin orayı sür, benzinliğin geliyor oraya.
Tamam. Kanka emlakçı arayan sen misin?
Aynen kanka ben arıyorum.
Buyur kanka gel, bu yanımdaki emlakçı Remzi Bey.
Emlakçı mı yanındaki?
Yok ya sen emlak.
Hı hı. Oğlum insan abi. Abi arabamdan in. Siz artık kaynaşın, ne yapıyorsunuz yapın ya. Abi şey Supralı abi sen gel, senin kulağına bir şey söyleyeceğim ben.
Ha.
Abi.
Onun.
Abi bu adam. Bu adam ki. Remzi arabayı bırak orospu. Abi bu adam gay şey dedi, seni dolandıracaktı abi.
Adam aldı gitti lan arabayı.
Seni seni dolandıracaktı abi. Arabamı aldı gitti.
Gel gel kovalayalım gel.
<laughs> Arabamı aldı. Arabamı aldı orospu çocuğu. Benim ekmek paramı kondu. Ben korsan taksiciydim. Parasını da vermedi taksinin.
Vay yavşak.
Benim ekmek, ekmek paramı abi benim ekmek.
Gel lan buraya gel.
Oğlum gel Mehmet gel gözünü seveyim gel ya.
Adamın arabasını niye kaçırıyorsun lan?
<laughs>
Oğlum çalılara götürüyor beni.
Eee yani bedenine demen lazım artık. Seni sikeceğim ki çalının yanına. He.
Ha, bak para istiyorsan paradır.
Yok.
Konyalısın biliyorum. Bak sen de zaten başkasına bak.
Seni sikeceğim. Şuna şuraya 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 sokalım arabayı ya.
Remzi. Hele soyun hele hele.
Oğlum beni niye tutuyorsun?
He, hele soyun hele soyun. Paramı vereceksin ya, soyunacaksın.
Ne kadar istiyorsun sen?
iki yüz bin.
iki yüz bin mi?
He. Dön o zaman çabuk Supra'ya karşı. Dön. Eğil.
Yapma yapma.
Oğlum Can kurtar beni.
Eğil.
Beni.
Eğil eğil. Eğil, omurilik soğana vurup felç ederim seni.
Abi zorlama abi. Abi kurtar beni abi.
Lan oğlum lan. Oğlum soyunacak lan, soyunacak lan.
Dur yapma yapma dur.
Allah. Abi çok kötüyüm, abi çok kötüyüm, yardım edin abi, çok
Kardeşim
İyi misin?
kötüyüm, çok kötüyüm, takla attım, takla, çok kötüyüm, kaburgam kırıldı, kaburgam kırıldı, kaburgam kırıldı, çabuk, çabuk, araba, kaburgam kırıldı, al arabayı Remzi, oh, çabuk kaburgam kırıldı, bas, bas, kaburgam
iyi misin? Gel araba gel arabaya bin gel. Tamam. Gel gel gel.
İyi misin lan, bir şeyin var mı?
kırıldı, kaburgam kırıldı, çabuk kaburgam kırıldı, çabuk sür, seri sür yavrum, sen, sen, sür yavrum, abi sol, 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 abi sol, abi sağ, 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 abi, abi nereye yapıyorsun?
Şşş, eline hakim ol. Nerede?
Aaaa! Sen bin, çabuk bin, çabuk bin, yanıma bin! Sen, sen amını siktim, seni daha götürüyorum, sikeceğim.
Mahalleyi basıyorlar. Mahalleye bas. Ne?
Daha götürüyorum, sikeceğim. Sikeceğim.
Ya siktir. Nereye sikiyorsun yara?
Ee, sikeceğim seni daha da. Öyle bayıltırım seni, şimdi seni sikeceğim.
Puh, amına koy.
Or! Ah! Ah! Bırak beni, bırak bak. İzinsiz R P'de admin çağır. <laughs> Bırak beni, bırak.
Arabayla götürüyorsun benzin.
Ye. İmdat, imdat!
Ne oluyor lan?
Amına kodumun seni.
Remzi bas!
Amına
Remzi bas! Bas! Bas, bu adam sapık mı bas? Beni sikmeye kalktı. Çabuk bas! Geriye arkadan, geriye kaç. <laughs>
Görüyor musun? Ben dedim sen fazla göt meraklısın. Bak görüyor musun? Yarrağı yedin sen böyle. Ne yapıyorsun oğlum? Oo, ne yapıyorsun amına koyayım?
Ne? Yüzünde es çıktı. Kalanla vurdum.
Oğlum yüzüm kızardı amına koyayım. Kanadı üstüm kan yaptın amına.
Ee, kalanla yaptım, kalanla.
Oğlum.
Oğlum araba...
amına koydum seni.
Lan lan bas bas, geldi yere bas. Bak admin çağırın, bak git başımdan.
Piç kurusu, piç kurusu seni.
Admin ne?
Amına gel yedireceğim bunu sana gel.
Ee, lan ya, gel lan oğlum, lan hayırdır lan oğlum, buraya gel lan.
Marka paralar dalga İstanbul kaos like favela. Daha fazla gazla değil bu Mazda. Bedenimiz değil ama kafamız hasta. Batu Flex marka paralar dalga İstanbul kaos like favela. Daha fazla gazla değil bu Mazda. Bedenimiz değil ama kafamız hasta.
Git lan.
Tut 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 tut.
Orospu sen he? Orospu seni. Amına amına. Senin ananı siktim, ananı ananı bıçaklarım orospu dölü seni. Lan ta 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 ta. Al amına kodumun orospusu al. Luna Park bileti vereyim sana fakir piç, ben gidiyorum. <laughs> Orospu çocuğu. <laughs> Maymun amına kaç.